Elbistan'da vatandaşların en önemli geleneklerinden biri olan kışlık bulgur yapımı başladı. Her yıl Ağustos ayının ortalarında başlayıp Eylül ayı sonuna kadar devam eden bulgur kaynatma sezonu bu yılda kırsal mahallelerde hummalı bir şekilde sürüyor. Hasadın ardından başlayan süreçte tarladan getirilen buğdaylar dev kazanlarda kaynatılıyor. Kaynatılan buğdaylar daha sonra evlerin damlarına ya da çadırlara serilerek güneşte kurutuluyor. Oldukça zahmetli olan bu aşamanın ardından kuruyan buğdaylar değirmenlere götürülerek 3 farklı türde bulgura dönüştürülüyor. Bulgur kaynatma telaşındaki vatandaşlar sıcak havada ateş başında bulgur kaynatmanın zorluğunu dile getirirken bu geleneğin dayanışma ve yardımlaşma ile daha keyifli hale geldiğini belirtiyor. Elbistan'da ev yapımı bulgurun sofraların vazgeçilmezi olduğunu belirten vatandaşlar yıllardır bu geleneği sürdürüyor. Her ne kadar zor ve zahmetli olsa da ev yapımı bulgurun tadı farklı oluyor. Sadece kendi ihtiyacımız için değil, diğer şehirlerde yaşayan akrabalarımız için de bulgur kaynatıyoruz. Kış boyu bu bulgur birçok yemekte sofralarımızda olacak dediler. Vatandaşlar önümüzdeki haftalarda ekmek yapımına da başlanacağını belirterek kış hazırlıklarının hem zor hem de yorucu olduğunu ancak birlik ve beraberlik içinde yapıldığında büyük bir keyif verdiğini vurguladı.